Uzak diyarlarda ağaçların gökyüzüne değdiği, kuşların özgürce uçtuğu kocaman bir orman varmış. Bu ormanda tavşanlar, geyikler, sincaplar, kuşlar, tilkiler ve daha nice hayvan huzur içinde yaşarmış. Ormanın ortasında ise berrak suları olan büyülü göl bulunurmuş. Bu göl ormana hayat verirmiş. Çiçekler gölden beslenir, kuşlar suyundan içer, ağaçların kökleri gölden güç alırmış. Ama bir sabah orman halkı uyandığında gölün suyu kaybolmuş. Göl kurumuş, ortada sadece kuru toprak kalmış. Hayvanlar şaşkınlığa düşmüş. Göl olmadan orman kısa sürede yok olacakmış. Bunun üzerine dört yakın arkadaş gölü bulmak için yola çıkmış. Alba adında hızlı bir tavşan, Piri adında meraklı bir sincap, Lira adında melodisiyle ünlü bir bülbül, Toro adında güçlü ama iyi kalpli bir geyik. Bilge Baykuş'un uyarısı arkadaşlar, ormanın en yaşlısı olan Baykuş'un yanına gitmişler. Baykuş gözlerini yavaşça açıp şöyle demiş: Göl kendi kendine kaybolmaz. Onu orman dağının ardındaki karanlık mağaraya gizlediler. Ama oraya giden yol kolay değildir. Sabır, cesaret ve birlik gerekir. Dört dost kararlıymış. Ormanımızı kurtarmalıyız diyerek yola çıkmışlar. Yolda karşılarına kurnaz bir tilki çıkmış. Tilki onlara, "Ben sizi kısa yoldan göle götürürüm" demiş. Ama aslında onları tuzağa düşürmek istiyormuş. Alba hemen anlamış. Gerçek dostlarımız bizi kandırmaz. Biz yolumuzu kendimiz buluruz. Tilkinin oyununu bozmuşlar ve kendi yollarına devam etmişler. İleride kocaman köpüren bir nehir çıkmış karşılarına. Su o kadar hızlı akıyormuş ki geçmek imkansızmış. Toro bir süre düşünmüş. Ben güçlüyüm ama tek başıma başaramam. Birlik olursak geçebiliriz. Piri dalları toplamış, Alba çalıları taşımış, Toro güçlü boynuzlarıyla bunları taşımış, Lira da diğer kuşlardan yardım istemiş. Hep birlikte kocaman bir köprü yapmışlar. Böylece nehrin üstünden geçmişler. Mağaraya vardıklarında önlerinde kocaman bir aslan durmuş. Geçmek istiyorsanız bana cesaretinizi gösterin demiş. Alba ürkmüş, Piri titremiş, Toro sessiz kalmış. Ama Lira cesurca şarkı söylemeye başlamış. Şarkısı öyle güzelleştirmiş ki ortamı aslan gülümsemiş. Gerçek cesaret bazen savaşmak değil, kalbin sesini paylaşmaktır. Ve onları içeri bırakmış. Mağaranın içinde kaybolan gölü bulmuşlar. Ama göl büyük bir taşın arkasına hapsedilmiş. Toro boynuzlarıyla taşı itmiş, Alba ve Piri yardım etmiş, Lira şarkısıyla onlara güç vermiş. Hep birlikte taşı kaldırmışlar. O anda göl yeniden akmaya başlamış.
Sular hızla mağaradan çıkıp ormana doğru yol almış. Hayvanlar göle kavuşunca sevinçten şarkılar söylemiş. Çiçekler açmış, ağaçlar yeniden yeşermiş, kuşlar gökyüzünde dans etmiş. O günden sonra ormandaki bütün hayvanlar şunu öğrenmiş: Kurnazlık yerine dürüstlük, bencillik yerine birlik, korku yerine cesaret ormanı ayakta tutarmış. Ve gece olduğunda gölün kıyısında toplanıp dostluğun değerini hatırlatacak şarkılar söylerlermiş. Masal biter, orman dostları uyur, güzel rüyalar başlar.